Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir dostlar. Bu videoda P U B G Mobile'deki Santorini haritasından birazcık bahsedeceğim. Ve bu haritanın öneminden bahsedeceğim. Akabinde de gelecekle ilgili planlarımdan bahsedeceğim. Ee, bir açıklama videosu yapamadım, bu videoya kısmetmiş diyelim. Santorini haritası Yunanistan'da geçen gerçek bir bölgenin P U B G Mobile'e entegre edilmiş hali. Yani oyunun gerçek dünyadan alınan ilk haritası diyebiliriz, ilk lokasyonu diyebiliriz. Bu da gelecek dönemde Türkiye'deki bölgelerin de oyuna gelmesini olanaklı kılacak şeylerden bir tanesi. Kim istemez ki Kapadokya'nın oyuna eklenmesini, kim istemez ki İstanbul'daki Taksim Meydanı'nın oyuna eklenmesini, tamamen örnek veriyorum sadece. Santorini haritasında sekiz versus sekiz oyun atabiliyorsunuz. Oyun şu an saat dört yirmi olduğu için harita bulmadı, oyuncu bulmadı ve ben de girip videosunu doğrudan doğruya haritada deneyimleyemedim. Evet, Santorini haritası. Umuyorum bir gün denk gelir ve oynayabilirim. Benim bu videoda sizlere asıl söylemek istediğim şeylerden bir tanesi benim gelecek planlarımdı. Gelecekteki, e, P U B G Mobile ile ilgili olan planlarımdı. Bir süre P U B G Mobile'e ara vermiştim. Bir süre oynamamıştım oyunu. Kendimce haklı sebeplerim de vardı. Ee, sonrasında P U B G Mobile turnuvalarında yer almaya başladım. P U B G Mobile'deki yayıncı arkadaşlarım, e, turnuvalarını sunmam için davet ettiler beni bu Steam P U B G'de yaptığım ülkeler arası turnuvalarda. Biliyorsunuz ki büyük bir ivme yakalamıştık, büyük bir ses getirmişti. Ülkedeki e-spor basının gündemine kadar ilerlemişti ve sokakta gördüğüm insanların birçoğu o videoları izleyip o videolarla heyecanlanmıştı. Ben de bu heyecanı artık biliyorsunuz pubg Lite de kapandı. Steam P U B G'de oyuncularımız genellikle profesyonel arenada olduğu için bir şekilde turnuva organize edemiyorduk. Ama öyle ya da böyle P U B G Mobile tarafında bu organizasyonları yapmaya ve bu organizasyonları desteklemeye devam ettim. Kendim, e, bu organizasyonlarda, büyük organizasyonlarda sunum görevi üstleniyorum. Sunumumu geliştirdim. Son dönemde vurgu, tonlama ve diksiyon yönünden kendime çok fazla şey kattığıma inanıyorum. Büyük bir topluluk haline geldim. Sadece YouTube'da değil, Facebook'ta ve TikTok'ta da çok büyük takipçilere ulaştım. Son iki üç aydır evet burayı biraz ihmal ettim. İhmal etmemin sebeplerinden bir tanesi üniversiteye başlamış olmamdı. Üniversiteye başladığım için sabah akşam derse gidip geldiğim için pek fazla vakit bulamıyordum. Sebeplerinden bir tanesi çok yoğun bir programın olmasıydı. Günde üç tane turnuva falan sunduğum için, e, burada YouTube'a içerik üretemedim tam anlamıyla. Ve, e, yayın sözleşmem vardı bir de Facebook tarafında. Facebook tarafındaki yayın sözleşmesinden dolayı da bu taraflara pek fazla bakamadım. Hepsi bir araya geldiği için, e, birazcık kafamı dinlediğim bir dönem geçirdim desem daha doğru olur. Ve bir de P U B G New State etkisi var tabi. P U B G New State'in de çok, e, beklediğim gibi çıkmaması da beni biraz daha P U B G Mobile içeriği üretme konusunda teşvik etti. Birazcık daha P U B G Mobile'den, e, devam etmek istedim bu yolda. P U B G Mobile yönünde ilerlemek istedim.
Ve gelecek günlerde sadece P U B G üzerine değil, P U B G dışında sizlere oyunlar hakkında, hayatımı etkileyen oyunlar hakkında, çocukluğumdan beri oynayıp büyük keyif aldığım ya da sizlerin hiç duymadığınız, hiç ummadığınız, e, ve var olan, piyasada tutunmaya çalışan oyunlar hakkında da videolar yapmaya devam edeceğim gelecekte. Bu videoların sıklığını artırarak devam edeceğim. Ee, hem short videolar, kısa videolar gelecek, hem uzun videolar, hem turnuva videoları, farklı farklı içerikler üreteceğim. Oyun geliştiriyor musun? Oyun geliştiriyordun, neler oldu diye soranlarınız var. Arkadaşlar Unreal'la aramı hiç bozmadım. Boş bulduğum vakitte ara ara unutmamak için çok fazla, e, şeyler yaptım. Çok fazla deneyler, çok fazla denemeler yaptım Unreal üzerinde. Unreal'da devam ediyorum. Birazcık da para kazandım bu dönemde. Birazcık da gelir elde ettim ve bu elde ettiğim gelirleri de Unreal eğitimim için birazcık harcadım. Birazcık Unreal'dan kaynak paketi satın aldım. Kod yazılım satın aldım. Plugin satın aldım. Yaklaşık yedi sekiz bin lira civarında bir, e, kütüphaneme destek yaptım. Unreal'da da, e, kendimi tam anlamıyla geliştirdiğimi düşündüğüm zaman, e, saçma sapan şeyleri, saçma sapan, e, durumları çözmek için bir gün harcamadığım zaman, daha işin mantığını kavradığım zaman onunla ilgili içerikler de üretmeye başlayacağım. Tamamen gerçekçi içerikler olacak. Yani, e, başarıyor gibi görünmeyeceğim. Başaracağım arkadaşlar. Ve zaten önümüzdeki günlerde Unreal'ın beş sürümü de tam anlamıyla çıkış yapacak. beş Nisan olarak tahmin ediyorum ben zamanı. beş Nisan'da beş beş iki bin yirmi iki Unreal Engine beş çıkacak büyük bir ihtimalle. Konuyu çok fazla dağıttım. Santorini'den girdik. Buradan çıktık. P U B G Mobile'in destek programındayım artık. P U B G Mobile Türkiye'de Geleceğin Yıldızı programına katıldım arkadaşlar. Ve Geleceğin Yıldızı programında iyi bir spiker olmak, iyi bir spiker olarak ünlenmek için de her geçen gün çabalarımı sürdüreceğim. Bu yolda beni destekleyen izleyicilerime çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, sağlıcakla kalınız. Bay bay efendim.